Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi ben hiçbir şey demek istemiyorum. Zaten batmış ordu gitmiş.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Yani kimin faydası olacaksa o.
Kararsız mısınız yoksa başka bir düşünceniz mi var?
Aslan yatarmış.
Yani.
Biz Enver Yılmaz'ı istiyoruz Allah izin verirse.
Seçimlerde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
AK Parti.
Hilmi Bey'den yana olacak oy tercihi.
Büyük ihtimal öyle olur.
Peki teşekkür ederiz.
AK Parti değilim ama öyle gözüküyor.
Beyefendiye de soralım.
Aynen, biz de aynı arkadaşa katılıyorum. Biz de AK Parti yani. Ben AK Parti diyeyim, başka bir şey demeyeyim yani.
Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi kararsız seçmenlerdenim.
Ordu Büyükşehir Belediyesi için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Şu anda her zaman iktidar bir şey önde duruyor zaten. O yüzden
Oy tercihiniz Hilmi Bey'den yana olacak.
Yani.
Ordu Büyükşehir Belediyesi için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Ya şu an bir karar veremedik. Hala kararsızız.
Kararsızsınız.
Yani.
Hilmi Bey'i atabilirim yani. Hilmi Bey'i düşünüyor.
Şu an kararsızım.
Kararsızsınız. Evet. Peki teşekkür ederiz. Beyefendilere de Kararsız.
Aynı kararsız.
Kararsız.
Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Hilmi Güler.
Oy tercihiniz bu yönde olacak.
Evet.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Şu Gülyalı Belediye Başkanı'na.
Ulaş Bey, Ulaş Tepe kendisi Altınordu Belediyesi için aday.
Evet.
Biz Büyükşehir'i soruyoruz şu anda.
Bunlar için bir şey diyemiyorum.
Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Enver Yılmaz'ı.
Enver Yılmaz'ı. Peki teşekkür ederiz. Sizin?
Hepsi için hayırlı olsun diyorum ben. Hepsine başarılar diliyorum.
Peki teşekkür ederim. Sizin?
Ben hiçbirini uygun görmüyorum.
Hiçbirini uygun görmüyorsunuz.
Yok.
Peki teşekkürler. Beyefendiye de soralım. Sizin uygun adayınız kimdi?
Şu anda karar vermedim ama.
Kararsızsınız.
Şu anda öyleyim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ordu Büyükşehir Belediyesi için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Hilmi Güler'i.
Oy tercihiniz bu yönde olacak.
Evet.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Peki teşekkür ederim. İyi günler. Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi bakalım sandığın başına gidelim de o zaman görüşürüz.
Vallahi şu anlık aklımda şu an bir şey yok ya.
Kararsız mıyız?
Kararsızım şu an aynen.
Ordu Büyükşehir Belediyesi için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Abi ben bilmeyeyim, ben anlamam işlerden.
Kararsız mısınız?
Ben kararsızım abi.
Peki.
Her iki aday da benim öğrencim, ben öğretmenim. Arasında tercih yapamadım, son anda mecburen yapacaksın.
Kararsız mısınız?
Şu anda ikisi arasında kararsız. İkisi de öğrencim. İkisi de çalışkan çocuklar.
Hayırlısı, nasip.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz gençler. Kolay gelsin. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Zekai Sana.
Hiçbirini görmüyorum şu anda.
Adaylardan mı memnun değilsiniz yoksa bir kararsızlık mı hakim?
Adaylardan memnun değilim.
Vallahi kim iyi oynarsa o kazansın.
Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Enver Yılmaz'ı.
Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Hilmi Güler'i.
Vallahi kararsızım şu anda, bilmiyorum.
Kararsızsınız. Peki teşekkürler. Beyefendi de
Aynen biz de. Daha henüz kararımızı vermedik.
Hangisi hayırlıysa o olsun.
Peki sizin?
Benimki de öyle. Hangisi hayırlıysa o olsun.
Peki sizin?
Aynı.
Ben şu anda kararsızım biraz.
Kararsızsınız.
Evet. Bu zamana kadar olanlardan yani hoşuma gidenler oldu fakat önümüzde biraz daha zaman var. Henüz netleşmedi bir.
Hangisi iyi çalışırsa, hangisini Allah hayırlısıyla getirirse o.
Şu anda bir netleşmiş adayınız yok mu?
Kim yok? Aday hepsi aday. Allah hepsine de hayırlısını nasip etsin. Bize de hayırlısı hangisi ise onu getirsin.
Peki teşekkür ederiz. Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Adayları mı?
Evet.
Aynı yol dükkanmış. Yola devam.
Hilmi Bey'den devam diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Sizin adayınız kimdi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki teşekkürler.
Aynen.
Merhaba, iyi günler.
Ben de aynı Hilmi Güler'e devam ediyorum. Aynı başkandan devam ediyorum.
Hilmi Bey'den devam. Peki teşekkürler. Sizin adayınız kimdi?
Emekliye bakan.
Emekliye bakan. Sizin?
Hilmi Başkan.
Hilmi Bey. Sizin? Uygun gördüğünüz aday kimdi acaba?
Herhangi bir şey yok. Bakalım, düşünmekteyim ben.
Kararsız.
Kararsız.
Peki teşekkürler. Sizin adayınız kimdi?
Kararsızım.
Kararsız.
Bunlar da karar, hep kararsız bunlar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Civa gibilim. İsmet dayı tanıyor değil mi? Civa gibilim evvelallah.
Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Valla Ordu vilayetinin, bak ne güzel söyleyeceğim, mecazi manasını da siz çözersiniz. Ordu vilayetinin şerefi, gururu, varlığı için uğraşanların hepsini tebrik ediyorum. Ama kimin kazanacağını bu millet kalbine koymuştur.
Sizin tercihiniz kim olacak?
Benim tercihim Ordu, deminki dediğim gibi Ordu vilayetinin dertlerini, mutluluğunu omuzlarına alan her kişiyi tebrik ediyorum.
Peki teşekkür ederiz. Sizin uygun adayınız kim?
Yorum yok.
Güzel
Yorum yok yani.
Büyükşehir Belediyesi için uygun adayınız kimdi acaba adaylar arasında?
Kararsız mısınız? Kararsız mısınız seçimler için?
Vallahi bir gelsin bakalım.
Peki, teşekkür ederim. Beyefendiye soralım.
Buyur.
Sizin uygun adayınız kimdi Büyükşehir Belediyesi için?
Benim uygun adayım Enver Yılmaz.
Oy tercihiniz bu yönde olacak.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Sandıkta belli olacak o.
Peki, teşekkür ederim.
Sandık açıldığı zaman belli olacak.
Peki.
Bunu şimdi bir şey diyemem.
Peki.
Sağ ol.
Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde tercihiniz ne yönde olacaktı acaba?
Enver Yılmaz.
Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde tercihiniz ne yönde olacaktı acaba?
Şu an ondan bir yorum yapamam.
Kararsız mısınız?
Kararsızım çünkü milletin çok değişik şeyleri var.
Peki.
Söylentileri var.
Peki, teşekkür ederim. Sizin?
Ben hiç kullanmayacağım bu sene.
Hiç sandığa gitmeyeceksiniz.
Gitmeyeceğim.
Şu an bilemem ya.
Kararsız mıyız?
Ben Ünyeli ben.
Ünyelisiniz. Büyükşehir için de oy kullanacaksınız.
Kötü kullanacağım.
Büyükşehir Belediyesi için de oy kullanacaksınız.
AK Parti kullan.
AK Parti'ye, Hilmi Bey'e vereceksiniz. Peki, teşekkür ederim. Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Neyle ilgili konu?
Büyükşehir Belediyesi seçimleriyle alakalı.
Evet.
Adaylar arasından tercihiniz kim olacaktı acaba?
AK Parti'nin haricindekilerin hepsi.
Herhangi biri diyorsun.
Evet.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanlığı için kimi uygun görüyorsun?
Valla ben şimdi bir söylemeyeyim en iyisi.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylardan kimi uygun görüyorsun?
Ben Gorköy'de oturuyorum. Ben kimseyi tanımıyorum yavrum.
Büyükşehir için oy kullanmayacak mısınız?
Yok. Yok.
Peki, teşekkür ederiz. İyi Belediye Başkanlığı için kimi uygun görüyorsun?
Nasip kimin olur.
Kararsız mıyız?
Yok.
Enver.
Peki, iyi günler.